Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video atıyorum. Uzun zamandır video atmıyordum. Uzun zamandan sonra yeni bir video atıyorum arkadaşlar. Kaç ay oldu bilmiyorum. Bir ay, 1,5 ay olmuştur. Oyunu sessiz oynayacağım. Ses falan şu anlık istemiyorum. O zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar şimdi yeni bir kostüm geldi gördüğünüz gibi Athena Piper diye. Ondan sonra bir tane Minotaur Boom muydu? Öyle bir kostüm gelmişti. Heh, şurada Minotaur. Şimdi bunları deneyeceğim. Siz de izleyin. Şimdi denemediyseniz benden görün yani nasıl bir şey olduğunu. Bakalım, ben de hiç görmedim, hiç denemedim. Şimdi atışları kötü gibi. Yani ben çok sevmedim 199 elmasa göre. Ultimizi atalım. Ultimizde pelerin çıkıyor arkamızdan. Bu çok güzel bir özellik bence. Ay, özellik değil. Özellik var. Şey, görünüş. Çok güzel bir görünüş. Bir de hiper şarj açalım. Ha, hiper şarj da normal. Şimdi yeni gelen Athena Piper'a bakalım. Animasyonları falan ne kadar döndü ya. Ay yanlış yaptım. Şuradan şöyle dene eğitim alalım. Bakalım buna. Bu arada arkadaşlar yeni bir cihaza geçtim. Telefonla oynamıyorum artık. Farklı bir cihazdayım. Güzel. Atışları ince. Güzel. Ultisi de iyi ya. Ultisini ben pek beğenemedim de. Arkadaşlar bu videoya şöyle bir 20 değil de bir 30 like gelirse bu kostümü yan hesabımda alacağım arkadaşlar. 30 like. Sadece 30. Gelirse video, ay, Athena Piper aldım videosu gelecek. Şimdi hemen hiper şarj kasıyorum. Hiperine de bakacağım. Çok değişik bir şeydi az önce ama anlamadım pek.
He doğru. Şimdi hatırladım hiperini. Şimdi <clears throat> arkadaşlar inceledik. Ben bu kostümü 10 üzerinden puanım 8. O Minotaur Bull'a da 10 üzerinden puanım 6,5. Çok sevmedim ya. Bir de arkadaşlar bildiğiniz gibi Kupa Ligi de bitti. Biliyorsunuz. Ondan dolayı kupam düştü. Bakın en fazla 315 şu an böyle. Bura. Aşamalı oynamak istiyorum. İki maç aşamalı oynayacağım. Ondan sonra da bir tane de hesaplaşma veya iki hesaplaşma oynarım. Ondan sonra gümüş olayım bu videoda yeter. Destan Star'dan çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Diğer videoda da şey yaparım, aşamalı son gümüş 1'e çıkarken. Kardeşim ben Dynamike oynayabilir miyim? Sağ ol da. <laughs> Adamın Dyna oynamasını çaldım ya. Ama Dyna benim en sevdiğim karakter, ne yapayım? Adamlar. Lan bir Dyna'nın çaldık diye oynamayacaksın mı gerçekten? Bronz Elo'dayız zaten. Bu kadar kasma yani. Sağ ol Colt da yani bir tık geç oldu. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi oradan şey geliyor. Şuradan şöylemesini attım. Şunu attım buraya. Onu öldürebilecek misin? Tamam, yardım ettim ben sana. Ah be, boşa gitti ulti. Oha Colt ne yapıyorsun? Şuradan hiper açıp gideceğim de ulti yok ki. Bir tane şey kullanacağım. Hiperli koltuğu mu kullansam? <clears throat> Abicim ben neden vuramıyorum ya adam? Neyse aldık ama ben de öldüm. Siz alırsanız ona Edgar var yani. <clears throat> Bir de arkadaşlar yeni kostümler falan geliyor, aşamalı kostümü. Aquamarine Sprout geliyor aşamalı. Çok güzel aşamalıya göre.
Ama yine öldüm. Keşke şey yıldız gücü olsa. Ekstra hasar yıldız gücü, onu da denerdim. Ama hiper kullanayım artık ya. Ama karşı Colt da kullanmıyor ona bakılırsa. Ama ultim de oldu. Karşı Colt'un da hiperi var ama ulti var. Kullanmıyorsun abim. Oraya ulti atsaydım %90 ihtimalle ultim de olacaktı. At! At! Hadi! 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 Yes! Ne oldu lan Nikolay? <laughs> Yendim. Ender starı, Süper Ender. Bu sefer de üstüne tıklayayım. Destansı. Ah be, efsanevi olmadı. 200 altın verdi. İyi iyi. Markette ücretsiz bir şey var. Ücretsiz alayım da kalmasın. DP katlayıcı. İşime de yarar. Bir hani bazen veriyor ya 15 altın 5 kredi. Ben 5 kredi sayesinde şey açtım. Otis açtım. Bakın. Burada 0 kupa. Neden oynamıyorum diye soracaksınız. Bir de Spike da açtım. Spike'ı 5 efsanevi star geldiğinde açtım. Neden oynamıyor diyecek soracaksınız. Hani burada klasik etkinliği var ya. Botlar gelip daha kolay tamamlamam için oynamıyorum. Bu maçı da kazanayım. Gümüş olayım. Ha bu arada arkadaşlar size bir şey soracağım. Maç başlarken göstereceğim. Colt alacağım. Evet. Bakın. Arkadaşlar benim profilime bakın. Bak elmas gösteriyor. Elmas 3 yıldızlı elmas gösteriyor. Bir maçtan sonra göstereceğim tekrar. <clears throat> Abicim bir dakika, bunlar bot gibi oynuyor ya. Çok bir şey değil bunlar. Oradaymış. Canımı fullemem gerekiyor. Tamam, canım fullendi.
Gördüğünüz gibi az önce elmas doğru. Gümüş oluyor valla. Şimdi az önce gördüğünüz gibi elmas 3 yıldızlıydı. Maç bitsin tekrardan göstereceğim size. Nasıl olduğunu. Ne olduğunu yani, nasıl olduğunu değil. Stu'ya ben nasıl ölüyorum ya? Bu ara burnum akıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ve gümüş olduk. Tamam. Helal. Bir an elmas gibi göründü. Gümüş şey gelmeden önce. Gümüş artı bir. 4 kere gümüş olmuşum oyunda. Destansı. Oo güzel. Destansıya göre güzel bir şey çıktı. Bakın arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi en yüksek gizemli bir gösteriyor. Şu ankinde gümüş bir. Şu an tabi. En yüksek gizemli. Ama ben elmas gösteriyor şeyimde. O kartımda bakın. Neden böyle bir yardım edebilir misiniz siz? Merak ettim. Bir de isterseniz şöyle bakın ekleyin. Bir kişi hariç herkese ekleyebilirim. O bir kişi beni tanıyor kendisi. Ben de onu tanıyorum. Ve hiç kimse atmasın ya. Üf, kabul etmeyeceğim zaten. Ha, belki ederdim de şimdi dolacak bura full ya. O yüzden kabul etmem. Ben de çok böyle şeyleri sevmiyorum. Dağınık falan dolu dağınık. Sevmediğim için TikTok hesabımı düzelttim ya. Şimdi arkadaşlar bir tane de maç oynayalım. Az önce bir şey gördüm. Bir kostüm vardı. Neyse bir şey olmaz. Şimdi Piper'da Choco Piper, Pembe Piper, Piper, Choco Piper. Oynasam mı Piper'la? Hadi Piper'la bir maç oynayayım ya, ne olacak? Fantastik uçuşlar. Güzel bir harita mı? Bir bakalım. Hop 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 hop. Hemen gözlerimle bakıyorum. Hop.
Tamam, güzel. Oyna. <clears throat> Artı en az artı bir almam gerekiyor. Çünkü onu 526, 527 ne? 500 değil. Neyse. Lan nereye sıktım ben? Bu maçtan sonra hayır ya, Nita gelme. Hiç sevmiyorum Nita'yı bu arada. Özellikle bozayısı var ya. Ya Mortis. Bak Mortis, bana gelme Allah için. Ağlayacağım. Gelme. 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 Hadi. Tamam tamam, canım da olsun, sakin ol. Sakin ol. Sinirlen. Ha! Ben neden oto basıyorum Piper'la ya? <laughs> Allah'ım ya. Neyse, no problem. No problem. Şimdi bakalım. 526. Keşke bıraksaydım ya. Artı bir diyor Supercell ID'den. Inventive Real Match. Bu kim oğlum? Inventime V Nairox yanıtla. Arkadaşlık isteği kabul edilsin mi? Reddet kardeş. Reddet redemption. Reddet. Son maç oynuyorum. Bundan sonra da videoyu kapatacağım. Zaten günde iki video falan atmaya başlayacağım. Günde iki video. Evet, öyle bir şey yapacağım. Ama okul başlayınca atamayabilirim veya az atarım. Say goodbye. Ya şimdi şey falan. Her kendi içimden... Ah! Öleceğim. Bir mermi ölüyorum bu arada. Vallahi Piper'da çok kötüyüm ya. Ben neden bu kostüme 79 elmas verdim? O da bir mallık. Ben asıl Piper'a nasıl 500 kupa? Ama 500 kupa çok kolay ki. Ya her karakter 500 olur. Hank mesela kolay bence Hank. Yani Hank pay to win karakteri ya. Mermiyi mesela arkadaşının üstüne götürüyorum böyle. Arkadaşım burada, takım arkadaşın. Görünmez yapıyorsun ama sadece bir kostümde. O da 199 elmaslık kostüm var ya, onda. Pay to win şey. Pay to win değil mi? Merak etme acaba. <gasps> Bak gelme kardeşim benim ya. Ben neden ya? Neden? Neden? Allah aşkına neden? Ya neden ben ya? Neden bana saldırıyorsunuz ya? Ben ırkçılık yapmayın.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bir de videomu beğeni atmayı, bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın.